Sahneye davet ediyorum. Öğrencimize ödüllerini takdim etmeleri için Garnizon Komutanımız Hazel Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Birinci olan Sultan Çiftliği İlkokulu öğrencisi Anıl Kerem Dülger'i sahneye davet ediyorum. Öğrencimize ödüllerini takdim etmeleri için Belediye Başkan Yardımcımız Fatih Sırmacı'yı davet ediyorum.
Manastırın ortasında var bir havuz, canım havuz. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız. Bu yurdun kızları hepsi de Yavuz, biz çalar oynarız.
Hoş geldin gönül ülkemize.
bin sekiz yüz seksen bir. Ilık bir bahar günü Selanik'te.
Pembe boyalı o küçük evde Zübeyde Hanım ve Ali Rıza Efendi mutlulukların en yücesinde.
Can yarim, yarınım, oğlum, canım sana kurban. Evimize şenlik, gönlümüze mutluluk getirdin. Hoş geldin.
Yıllar yılları kovalarken bin sekiz yüz doksan üçte Selanik Askeri Rüştiyesi'nde çoktandır özlediği üniformaya dokunan genç askeri öğrenci bu adımıyla ülkesi için, halkı için nasıl önemli bir adım attığını biliyor muydu? Çabuk alıştı askeri okula. Matematik öğretmeni olgunluğunu, bilgisini ona ikinci bir isim vererek özetledi. O artık Mustafa Kemal'di.
Sen Mustafa Kemal'sin. Söyler Türk'ün aydınlıklar, söyler Asya, Afrika. Engin bozkırların yoksul çocuğu, defne dallarında barış, söyler Türk'ün. Dağlarda, ovalarda ses, mutluluk. Salkım söğütlerde yurt kokusu, toprağın şah damarısın. Sen Mustafa Kemal'sin. Açmış bahçen uygarlık çimenleri, Newton, Galilei ışımış gecelerinde. Sen ey Anadolu insanı, öpmüş alnından baştan başa Avrupa. Sen, sen Mustafa Kemal'sin.
bin dokuz yüz on beşte silah kuşanmış yetmiş iki millet, yedi düvel yaslanır Çanakkale'nin, Sarıkamış'ın, Sakarya'nın, Dumlupınar'ın dağlarına ve destanlaşmaya başlar her Türk'ün olduğu yer. Sular kabarır, dalgalar yükselir doruklar boyu. Mavzerler, toplar, davullar seslenir Anadolu'ya. Bütün sevgilere, bütün aşklara elveda demiş yiğitler. Koşarlar aşık oldukları topraklara.
Destar, barut kokar, ölüm kokar geceler Tuna'dan Fırat'a, Karadeniz'den Akdeniz'e kadar. Gökten yıldırımlar iner, yerden toprak fışkırır. Mevsim sonbahar olur, kış olur. Kara yağız delikanlılar, dal boyu gençler devrilir. Bütün dünyanın kini yağar mor tepelere. Kan kızılı yağmurlar yağar, çığlar düşer. Yiğitlerin mezarları kazılır Anadolu'da.
Vatanın bütünlüğü, milletin istiklali tehlikededir. Milletin istiklalini
Biz yoksul bir milletiz. Gözlerimizde solgun ışıklar yanar. Nasılsa yenilmişiz bir kere ama uzun sürmez o kadar.
Biz yüce umutları umut etmişiz kendimize.
Gencecik kızlar, tüy gibi çocuklar, gençler, ihtiyarlar, bu topraklar için yaşıyoruz.
Yol verin bize.
Yıl bin dokuz yüz on sekiz. Kapkara bulutlar almış yurdumuzu, paylaşılmış Anadolu.
Ordularımız dağılmış, donanmamıza el konmuş. Askerimin boynu bükük, köyün yolunu tutmuş. Anadolu kan ağlıyor, bahtımızdaki karanlık gün. Nankör sesler uğulduyor, millet kurtarıcısını arıyor.
Geldikleri gibi giden...
Posta geldi, sizinle görüşmek ister.
Gelsin. Gel binbaşım. Hayırdır?
Alayım. Az önce kumandan Vasili'ye iletilmesi için bir rapor geldi.
Neyle alakalı?
on altı Mayıs'ta İstanbul'dan ayrılan bir vapur.
Anladım.
Vapur Samsun'a yanaşmış.
Ee, bu mu rapor? Kıyı emniyetin işini bize mi yaptırıyorlardı?
Yolculardan birisi istihbarat raporlarında tehlikeli olarak mimlenmiş. Anadolu direnişinde önemli bir rol oynayabilir deniyor. Mustafa Kemal, Selanikli. Tanıyor olabilirsiniz diye düşündüm.
Tanımıyorum. Alt devrelerdendir. Tehlikeli biri olsa muhakkak tanırdım binbaşı.
Kumandan Vasili'nin duyması gerek.
Kumandan Vasili sizin getirdiğiniz her raporla alakadar olsa kendi vazifesini yapamaz. Böyle önemsiz detaylarla bizi meşgul etmeyin.
Ama albayım.
İstersen al bu raporu sen kendin götür Vasili'ye. Hı? İstanbul'dan Samsun'a giden köhne bir vapurdaki üç beş önemsiz subay ilgisini çeker, sen de bu vesileyle terfi edersin. Ne dersin? Hem de böyle bir günde. Gidebilirsin.
Emredersiniz albayım.
Ey Mustafa. Yolun açık olsun paşam.
Vasıflarından yoksunluğu, güçsüzlük ve miskinliği itiraftan başka bir şey değildir.
Kokusu tütmeye başlıyor Anadolu toprağının. Toprak yanıyor. Mustafa Kemal kalbini bir şahan gibi göklere salıp, çok uzaklara doğru bakıp, aydınlanan ufka doğru bir komut daha veriyor.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz, ileri!
Gibi uzanan bu memleket bizim.
Bilekler kan içinde, dişler kenetli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak.
Bu cehennem, bu cennet bizim. Kapansın el kapıları, bir daha açılmasın.
Koşarım, uzaklar yakın, uzaklar yakın. Dağların arkasını bulurum öğretmenim. Bir kırlangıç kuşudur yüreğim, uçar gider mavisinde coğrafyanın. Kış kim, kıyamet kim? Uzatır ellerimi, ısıtırım öğretmenim. Mucizeler yaratmış onurlu bir tarihin sıcacık belleğinde. Say, say ki Mustafa Kemal'im.
Yüzyıllar sonrasından sesleniyorum size. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Ben Mustafa Kemal'im. Büyük büyük denizlerim vardır benim. Hürriyeti içmiş dalgalarım. Hürriyetle kabarmış dalgalarım vardır benim. Ulusumun yarınında sevincim. Ben Mustafa Kemal'im, hey! Karanlığı deler gözlerim. Dalgalara binip gelmiş kahraman. Gökçe gözlerine türküler yaktığımız. Hani bir güneş doğmuştu ya Samsun'dan. İşte benim, ben Mustafa Kemal. Ölmek yaşamaktır vatan uğrunda deyip öyle girdim savaşa. Komut verdim, şahlandı cümle vatan. Boğdum kör tali zindanında. Bahtı gülen anaları, yurdumun gökleri, dağları, denizleri, yarınları, güvenip de uyuduğum aslan yeleli ışığı, sınırlarımın Mehmetleri.
Sağ iki Mustafa Kemal'im.
En derin sevinci ve heyecanı içindeyim. On yılda on beş milyon Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin
Başta bütün dünyanın saygı baş kumandan, demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan. Demir ağlarla ördük ana yurdu dört baştan.
Ahmet?
Öğretmenim, ben kompozisyon yazamadım. Sadece bir cümle yazabildim.
Tamam. Onu oku oğlum.
O gün bütün Türkiye yağmur yağmadan ıslandı. Yağmur yağmadan ıslandı.
Ne güzel yazmışsın. Oturabilirsin.
Sona ermiştir. Arz ederim.